Beşiktaşlar duymasın yalnız.
Evet. Sıkıntı yaşamasın çocuk.
<laughs>
Ahmet Canbaz da aynı.
Güvenle Ahmet bir daha kadroya giremeyecek.
Onlarla beraber oynuyoruz ya.
Geceleri mi oynuyor sabaha kadar?
Bayağı. Yok, sabaha kadar değil.
<laughs> Şeyi bitireceğim.
Cidden sabaha kadar değil.
Güven Yalçın'la Ahmet Canbaz'ı bitiriyoruz.
Güven Yalçın bir ara böyle kilo problemi falan vardı.
Niye biliyor musun? Çünkü
O zaman konuştunuz mu? Ne dedi, ne diyordu? Bayağı sallıyordu.
yok ya, hiç yoktu ya onun öyle.
Olur mu? Ben Ümit Milli maçta da gördüm. Ben kilo problemi var abi. Olmaz mı? Var yine yani.
Yok, hiç yok.
Mesela arkadaşın diye kollayacağım gibi.
Ay sezon başı.
Hayır hayır hayır. Mesela onun fotoğrafları var, hiç yok yani, sıfır.
Fotoğraf değil abi.
Öyle gör. Bu Ozan Tufan muhabbeti gibi yani.
En son Ümit.
Ozan da mesela hep böyle kilolu duruyor böyle hani. Fit oldu.
Oo, Ozan Tufan'a salladı. Ozan Tufan'a salladı.
Hayır yani fit olduğu zaman ben çok beğeniyorum Ozan'ı bu
Ulan
E tamam, kıvırma kıvırma şimdi.
arada. Hayır, ben kendim de beğeniyorum ama yani hep böyle şey duruyor.
Hadi. <laughs> Almanya'da komşu falan mı Ömer?
Almanya'da daha çok.
Siz yakın mı?
Komşu der ki yakın yani. 15-20 dakika yani. Orada beraber bizim arkadaşlar var hep beraber devre arasında. Birisi Yunanistan 1. Lig'de oynuyor. Diğeri Romanya'da Avrupa Ligi'nde oynuyor. Hani hep Hamburg'dan evet evet orada Hamburg'dan yani devre arası herkes yine dönüyor Hamburg'a.
Sizin orası şey gibi ya, böyle Avrupa Birliği gibi herkes bir yerden satayım.
Orada sonra hani beraber hani herkes idman görüyor çünkü.
Sömestr tatili gibi.
Bir hoca var. Bizim bir hoca var. Hepimizi birden çalıştırıyor. Yani orada hep beraber idman yapıyoruz. Ondan sonra
Peki şey demiyor mu mesela Ömer? Mesela ya sen hala yani 3. ligde falan senin burada olman lazım falan filan öyle mesela Güven falan demiyor mu?
evet, evet diyor. Ne yapıyorsun diyor. Sen kafayı mı yedin diyor. Evet.
Mesela şey diyor mesela senin o beraber oynadığın arkadaşlar. Biri diyor Yunanistan 1.
Evet.
Liginde, biri Romanya 1.
Evet.
Liginde.
Evet.
İşte Ahmet Canbaz Trabzon'da, Güven Yalçın Beşiktaş'ta, sen Bayrampaşaspor'da 3.
Aha. <laughs> Ben Bayrampaşa'da. Evet.
Ligde.
Evet.
Hani illa ne bileyim adam
Ya yok, onlar da aynısını diyor yani. Diyor hani niye hala orada? Yani sen işte üst liglerde oynaman lazım. Ahmet Canbaz bana her gün diyor mesela. Diyor yani niye, neden orada diyor. Anlatıyorum. Yok diyor, ben anlamıyorum diyor. Niye? Ama anlatamıyorsun.
ya gurbetçi.
Onlar seni takip ediyor mu? Yani sürekli hani maçlarını falan filan hani
Takip ediyorlar evet. Evet evet, takip ediyorlar. Takip ediyorlar.
Das Fenster. Das Fenster mi?
Geçen geç <laughs> Fenster pencere demek.
Yok, ayna bu. Şey pencere mi demek? Das Fenster. Das Fenster. Maschinengewehr. Şey, Maschinengewehr şey tabanca galiba.
<laughs> Machine gibi.
Machine Gewehr. Hadi o kadar şey olsun, şive kötü olsun ama bizim
He, machine gibi.
Evrim abinin Almanca savaş çıkartacak kadar.
Evet.
Almanca bu kadar benim.
Machine gibi.
<laughs> Maschinengewehr, Gewehr, Gewehr.
<laughs> Evet.
Das.
Yani onlar da soruyor da cevap veremiyorsun. Yani o adım bekliyorlar. Herkes şu an o adımı bekliyor benden diyor.
Tamam ama şimdi sizin tayfada illa var abi. Üçüncü ligde falan oynayan yok mu ekipte yani? Bu bir tek sen misin yani yoksa acı gelecek o mu?
Üçüncü ligde yok. <laughs> Kimse yok.
Yok. Ha bu ekipte mesela onlar.
Almanya üçüncü ligde var da orası da Türkiye'de yok.
Hayır Türkiye'de mesela. Ha bu tayfada sizin tayfa Ahmet Canbaz, Güven Yalçın, ondan sonra kim?
Yok, Türkiye'de yok. Hı hı. Evet. Ha, Utku Şen var, evet.
Aa bak çok beğenirim o çocuğu.
Evet.
Bak Van Spor'da da iyi işler yapıyor ha.
Evet. Evet.
Adana Spor'a gelen diyorsun değil mi?
Dün hat-trick yaptı bir de, evet.
Dün hat-trick yaptı ya, iyi oyuncu.
Evet, evet Utku var, doğru. Onu unuttum.
Utku kiralık değil mi Adana'dan Van'da?
Kiralık, evet.
Bak ben o çocuğu çok beğeniyorum.
Çok iyi forvet o da ya.
Bu arada hava kötü dedik, şunu dedik, bu dedik.
Çok özellikleri var.
Kötü havada dışarıda yaptık röportajı. Şimdi geldik kafede bir çay falan içelim, muhabbet edelim.
Evet.
Güneş çıktı abi. Böyle bir şey var mı? Böyle bir tersoluk var mı?
Evet.
Çocuk ne dedi?
Abi maça geldim, mağlup olduk ya. Sende var demek ki.
Hayda. Şimdi mevzuyu bana mı bağladık yine yani?
Evet.
Ha siz kötü oynamadınız, ben de uğursuzluk yani.
Evet.
Ben kötü oynadım, biz kötü.
Abi takım vura vura gidiyordu.
Dörtte ya bir tane fire vardı ya. Bir beraberlik mi var?
Tam 5 maç, 5 maç 4 galibiyet, bir beraberlik yani.
Ne yapalım?
Tamam. Sonra bir değdim, iki mağlubiyet mi oldu yani?
Tabii canım.
O zaman ben şu belli oldu, Bayrampaşa maçlarına gelmeyeceğim yani.
Yok yok, gelmeyeceksin sen artık.
Tamam. Ters.
Yok, seni yazdıramayacağız artık. <laughs>
Benim devrim Çetin gördüler mi abi bunu yazmayayım mümkünse. Ters oluk bende yani.
Seni yazamayacağız yani.
Ne yapıyorsunuz? PlayStation mı? Ne yapıyorsunuz siz? Online oyun mu oynuyorsunuz?
Online oyun oynuyoruz, evet. Oradan zaten kulaklığı takıyorsun. Herkes şey konuşuyor yani. Oradan konuşuyorsun direkt zaten.
Ama bir şey söyleyeyim. İkiniz de İstanbul'dasınız yani.
Kulaklıktan. Evet. Ya çok ya yok hani hayır şeyden dolayı,
Buraya yani sadece PlayStation'da mı kalıyorum diyorum mesela. Gidelim bir kahve içelim, çay içelim falan hani.
Heh.
virüsten dolayı işte yani görüşmek istemiyoruz, evet.
Biraz kendinize kapanıyorsunuz.
Virüsten dolayı bir de her hafta test yapıyoruz. Test işte Allah korusun bir pozitif çıktığı zaman 3-4 maç kaçırıyorsun yani.
Tabii kimse onu göze alamıyor.
Hiç gerek yok. Evet, evet. Yani hiç kimse göze alamıyor ve yani o an şans gelir. Pozitif çıkarsın veya evet.
Bir şey olur falan. Tabii onu korunması lazım futbolcu.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Şu anda Samsun'dalar, beraberler. Ahmet'le beraberler şu an.
Ha, ara bakalım ne yapıyorlarmış.
Arayayım mı?
Ara bakalım, ara bakalım şu şeyi.
İdmanda değilseler.
Görüntülü mü?
Arayayım bir ya.
Güven kim arıyorsun? Güven'i mi Ahmet'i mi?
Ahmet'i arayayım direkt. Arayalım Ahmet'i.
Ümit Milli oyuncu Ahmet Canbaz kardeşimi arıyor şimdi.
Evet. Gelse idmanda değilse
Bu saatte de idmanda. O, idmanda değilse idmanda bu saatte.
Başlayalım.
veya toplantı moplantı bir şey varsa.
Sallayayım mı? Ahmet telefon açmıyormuş.
Açmıyor.
<laughs> Ne oldu abi Ahmet Canbaz kankaydı hani?
Açmıyor. Abi zaten kötü futbolcu abi bu.
Abi.
<laughs> Hiç beğenmiyorum zaten. Hiç beğenmiyorum bunu zaten.
Sen onu açmayınca kötü mü oluyor?
Tabii canım. Yok onlar şu an Samsun'dalar.
Neyse.
Kamptalar.
Mevzu bu kadar. Tamam.
Şu anda Kayıttayız.
Tamam, kayıttayız. Dış seste ses verdi. Evet, AlbimoSporTv röportajlarımız devam ediyor. Bayrampaşa'nın maçına gittik. Herhalde ayakta fena, takım <laughs> mağlup olmuyordu. Takımın ilk mağlubiyeti oldu. Vallahi benden bilmesinler ama bizden <laughs> bilmesinler. Sonra takımın gurbetçi oyuncusu ve yetenekli oyuncularından Bünyamin Balat'la bir röportaj gerçekleştirmek için bir araya geldik.
Evet.
Bünyamin Almancı tabiri caizse, gurbetçi. <laughs> Almanya'dan geldi. İlk geldiği takım Ali Beyköy Spor ama çok fazla şans bulmadın.
Evet.
Takım da o sene küme düştü Ali Beyköy Spor. Enteresan tabii, bu takımda enteresan oyuncular da vardı. Nasıl oldu? Ali Beyköy nasıl geldi mesela?
Ben orada daha doğrusu altyapıdayken oynadım. Sonra A takıma o adımı atamadım. Sonra amatör bir kulüpte Holstein Kiel diye takımda oynadım.
Hangi takımda Almanya'da? Holstein Kiel. Ben adını bile söyleyemiyorum ama öğrendik neyse.
Oradaydım. Ondan sonra A takıma adımı atamadım bazı nedenlerden dolayı. Sonra amatör takıma döndüm. Benim eski hocam vardı. Çok iyi bir hoca o da.
Türk müydü hoca?
Yok Alman.
Alman.
Deni Sankel diye çok iyi de bir hoca. Orada amatör kulüpte oynadım. Sonra Ali Beyköyspor başkanı geldi. Orada izledi beni. O da ilginç.
Başkan geldi orada izledi. Yani orada aldı seni, beğendi.
Evet.
Yoksa hani böyle bir menajeri vasıtasıyla ya da bir antrenör vasıtasıyla falan gelmedi.
Evet. Yok yok. Kendisi hocayla beraber gördü beni orada, izledi. Beğendi. Sonra konuştuk ettik. İstanbul'a davet etti. Geldik konuştuk. Ali Beyköyspor öyle yani. Öyle oldu bizim olay biraz da ilginç.
İyi bir macera olmadı senin için. İlk Türkiye maceran, takım küme düştü. Wie geht's, Bünyamin, nasılsın Bünyamin? <laughs> Sonra Ali Beyköy macerası iyi başlamadı.
Evet.
Türkiye senin için iyi başlamadı.
Evet.
Çok fazla şans da bulamadın, oynamadın da doğru dürüst.
Evet. Evet.
Sonra Bayrampaşa Spor'a geldin. Bayrampaşa Spor'da forma şansını, formayı kaptın. Bir daha sürekli oyuncu oldun.
Evet.
Peki ben şimdi hani çok hani o süreçlere girmeyeceğim. Ali Beyköy, Bayrampaşa, şimdi yine Bayrampaşa'dasın da.
Hı hı. Evet. Evet.
Hani Türkiye'de kalıcı olmak mı hedefin? Nedir yani hedef ne? Bünyamin Balat'ın hedefi.
Yani benim hedefim her zaman üst liglerde oynamaktı.
Mesela neresi mesela hani şimdi şey sorulmaz yani profesyonel futbolcusun, lap diye bir takım söylersin. Hani yarın öbür gün
Ya yok. Kendimi en iyilerle yani en iyilerle karşılaşmak istiyorum. Yani rakip olarak takım olarak yani en iyi takımda oynamak istiyorum ve en üst seviyede oynamak istiyorum. Tabii ki evet yani bu lig Süper Lig olur.
Süper Lig bu sonuçta.
Sonra yurt dışı da olur. Yani her şeye açığım ben ama yani iyi futbolcularla oynamak istiyorum ve en iyilerle de karşılaşmak istiyorum.
Ve iyi zeminlerde diyorsun. Seninle konuştuk çekimden önce de hani buradaki zeminlerden çok şikayetçisin.
Evet. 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 Evet.
Hatta Bayrampaşa stadında normalde dışarıdan çok iyi bir zemin gözüküyor ama çok engebeli bir zemin.
Ya, evet. Ya profesyonel ligde oynuyoruz. Üçüncü lig profesyonel lig olarak geçiyor. Ve hala çoğu takım suni çimde oynuyor. Yani halı saha maçları gibi oluyor. Bu sefer de yani çim sahalarda oynayan takım o profesyonelliğe daha çok önem gösteren takımlar sıkıntı yaşıyor bu tür sahalarda.
Şimdi örnek aldığın futbolcu kim? Süper Lig'de var mı mesela? Kafana böyle şu tam benim işte istediğim futbolcu dediğin Süper Lig'de.
Ya Süper Lig'de çok yok. Daha çok yurt dışında var öyle.
Kim mesela?
Ya Mesut Özil en büyük örneğimdi. O bu aralar fazla <laughs> şans bulamıyor o da.
Çok büyük topçu. Evet, Mesut <laughs> Mesut Özil'i yediler be.
Evet.
Yediler.
Ya James Rodriques, Dybala, Messi zaten ayrı. Yani bu tür benim
Türkiye'de mesela atıyorum Fenerbahçe'de, Galatasaray'da mesela şu oyuncu çok yetenekli, çok üst düzey. Keşke yan yana oynasak dediğim var mı mesela?
ya şu an Arda Turan derim.
Şu anda Arda Turan demezsin herhalde. Şu andaki Arda Turan değil.
Ya, ya tabii ki şu anki değil de evet Barcelona, Atletico Madrid'deki Arda Turan ama şu an öyle çok yok ya.
Barcelona'daki Arda Turan'dır o.
Alex de Souza işte o zamanlardan yani o tür futbolcular zaten çok fark yaratıyordu yani çok açık ara belliydi.
Mesela Galatasaray'da mesela atıyorum yani senin stiline benzeyen, tarzına benzeyen <clears throat> ve işte yine solak yine sen de solaksın.
Hı hı.
Onu 97 doğumlu var Bünyamin Balat.
Hı hı. Evet.
Bayrampaşa Sporlu. Emre Akbaba mesela tarzın yani yine Emre Akbaba işte Fenerbahçe'de tam o tarz şimdi aklıma gelmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Beşiktaş'ta hani mesela şu var diyeceğin var mı mesela hani şu oyuncuyla beraber çok hani keşke onunla oynasam falan diye.
Orada da yok. Yok valla benim zaten benim ya ya benim arkadaşım oynuyor zaten orada Güven Yalçın.
Abi insanın bir hedefi olur, bir tane oyuncu olur be. Bir tane bulamadı adam be.
Onunla beraber oynamak isterim yani. O da evet.
Ha, Güven Yalçın değil mi? Güven Yalçın'la Almanya'da mı tanışıyorsunuz?
Evet. Evet, Almanya'da tanışıyoruz.
Bir de kimler var mesela Türkiye'de senin Almanya'da beraber tanıştığın, oynayan şimdi Süper Lig'de, mesela üst ligde ama yani bilinen futbolculardan kim var mesela?
Aha, evet. Ya Ömer Şişmanoğlu var. Onunla zaten hemen hemen beraber büyüdük. Aynı yerde Hamburg'da, o da Hamburg doğumlu.
Hı hı.
Ahmet Canbaz var. Trabzonspor'daki çok yakın arkadaşım. Her gün görüşürüz.
Evet, milli oyuncu herhalde değil mi o da Ahmet?
Evet, şu an Samsun'dalar zaten.
Evet.
U21 kadroyla ilk maçta oynamadı.
Hı hı. Başka?
Aziz Tete var. O şeydi, Antep'teydi en son. Nereye gitti? Çok takip edemedim onu da.
Aziz Tete kendisi bilmiyordur nereye gittin.
Evet.
<laughs>
Onunla da Hamburg'dan tanışıyoruz. Yani var böyle birkaç kişi var.
Ama şey de vardır değil mi? Yine 3. liglerde, 2. liglerde falan illa var bir sürü arkadaş.
Evet. İkinci ligde, üçüncü ligde de çok var.
Çünkü hani seninle de konuştuk birkaç tane böyle şey oyuncu var.
Evet.
Hani dedin işte <clears throat> daha önce beraber tanışıyoruz. Mesela geçen sene Bayrampaşa'da bir arkadaşım vardı.
Hı hı. Evet.
Serhat da yanlış bilmiyorsam.
Evet. Evet. Evet.
Yani şey sorayım peki. Burada hani söylemez herkes de. Çünkü yarın öbür gün hedefin tabii ki illaki birinci ligde Süper Lig'de oynamak.
Evet.
Burada kalıcı ama hani hangi stat seni çok böyle keşke bu statta oynasam dediğin stat hangi stat? Mesela Vodafone Arena mı?
Vodafone.
Şükrü Saraçoğlu mu? Hani Türk Telekom mu?
Evet, Vodafone. Vodafone Park. Yani bütün statlar güzel zaten. İkinci, üçüncü ligde de yani çok güzel statlar var yani. Mesela Diyarbakır'a gittik. Müthiş stat. Yani hiçbir farkı yok Süper Lig statlarından bence. Ama en çok oynamak istediğim yer TT Arena yani Galatasaray'ın.
O statta oynamak istiyorsun.
Evet. Evet.
Ne cezbeden ne seni peki orada? Tribün hani ambiyansını mı?
Atmosfer,
Atmosfer mi?
stadın şekli yani hoşuma gitti. Ben orada maç izlemiştim. Kasımpaşa maçı vardı. E, tre-
İzledin bir de artık keşke oynasak diyorsun değil mi? O statta sahaya çıksak.
evet, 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 evet,
Bırak Türkiye Kupası'na denk gelmedi değil mi? Sen bir Kayseri stadında oynadın herhalde.
evet. Evet, Kayseri'de, evet.
Başka var mı oynadığın Süper Lig stadında falan mesela böyle?
Kayseri'de oynadık. Yok, Süper Lig stadında başka oynamadık.
Kayseri maçı var.
Suni çimlerde geziyorsun.
Suni çimlerde.
Peki
Afyon'un stadı da çok güzel. Orada da kupada oynadık.
kupada gol atmıştın herhalde.
Evet.
Almanya'da peki hani alt liglerde özellikle hani işte Bundesliga 2 daha aşağısında falan zeminler nasıl?
Hı hı. Evet. Ya orada hep yok, suni çim yok, hiç yok.
Suni çim var mı mesela?
Kabul edilmiyor zaten. Dördüncü ligde de yani regional liga diye geçiyor.
Hı hı.
Yarı profesyonel olarak geçiyor. Orada da hiç suni çime izin vermiyorlar yani. Hep çim sahalarda. Hem öncelikle tabii ki futbolcunun sağlığı için ve yani profesyonel ligdeysen veya yarı profesyonel oynuyorsan yani bence çim sahada oynaman lazım yani.
Türkiye'de mesela çok böyle son bir soru sorayım.
Hı hı.
Çok da uzatmayayım.
Hı hı.
Türkiye'de yapısını işte ne bileyim takımın yapısını, takımın hani kimliğini ne bileyim ben adını söyleyemedim.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok beğendiğim bir takım var mı?
Hı hı.
Bu önemli değil. Süper Lig olması önemli değil.
Hı hı.
Birinci Lig de olabilir.
Bence Altınordu müthiş iş yapıyor. Yani gençleri çok önemsiyor, şans veriyor. Metehan Mimaroğlu beraber oynadığımız, evet, takım arkadaşım Ali Beyköy'den.
Ha, takım arkadaşın evet.
Onunla da konuşuyorum sürekli. O da anlatıyor yani çok müthiş iş yapıyorlarmış orada. Yani çalışma şekli, disiplin, oyun içerisindeki sistem, antrenman sahaları, zeminleri, her şeyi önemsiyorlar yani.
Antrenman sahaları, zeminler.
Bana anlattığı zaman bana Almanya'yı anlatıyormuş gibi oluyor yani.
<laughs>
Çok yani orası mesela Türkiye için.
Mesela son artık son diyorum da bir şey soracağım.
Hı hı.
Dedin ya Mesut Özil dedin kafanda mesela.
Evet. Evet.
Bir de şey sorayım yani sonraki hedefim Avrupa'da da oynamak diyorsun mesela.
Hı hı. Evet.
Hani belli bir süre biçtin mi kendini ya? Atıyorum 2020'deyiz.
Hı hı.
2020, 2021 Türkiye'desin belli.
Hı hı.
Mukavelen de var.
Evet. Evet.
21-22'de de mukavelen var.
Evet.
Yayından önce de konuştuk.
Evet.
Yani 2 sene daha burada atıyorum istediğim lige çıkamazsam
Hı hı. Hı hı.
yok ya artık bırak bu işi dön kendi hani Almanya'ya orada mı düşünüyorsun yoksa sonuna kadar burada o ligi göreceğim diyor musun Süper Ligi ya da 1.
Hı hı. Ya ben kendime zaman belirlemiyorum.
Ligi?
Benim önceliğim yani bulunduğum yerde en iyisini yapmak. Yani şu an Bayrampaşaspor'dayım. Bayrampaşaspor'la şampiyon olmak istiyoruz tabii ki. Burada en iyi şekilde performansımı en üst seviyede korumak istiyorum. Ondan sonrası zaten açık yani. Ondan sonrasını o zaman düşünürsün yani. Sezon sonunda tatile gitmeden önce düşünürsün.
Ama şimdi vardır kafanda değil mi?
Ondan sonra ya tabii kafanda
Ya sonuçta hani keşke atıyorum sene sonunda gitsem diyorsundur.
ya tabii ki veya evet tabii ki hep en üst seviyede oynamak istiyor.
Süper Lig, 1. Lig neyse yani.
Yani bütün futbolcular herkesin bir hedefi var.
Şimdi 3. Ligdesin mesela hani atıyorum 2.
Evet.
Lige mi? 2. Ligden teklif illa da olmuştur bu sene.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ama kulübün vermedi diye biliyorum ben öyle şeylerde.
Hı hı. Evet.
Hani 1. Lig herhalde değil mi hedefin muhtemelen? Yani
Ya tabii ki öncelikle birinci lig, Süper Lig oluyorsa tabii ki Süper Lig'de ya ikinci lig ya duruma göre tabii ki yani
mesela 2. Lig olurum mesela.
Takımla şampiyon olup da ikinci lige çıksak o da çok güzel bir şey bence. Yani takımla beraber başarıyı yakalamak çok önemli bir şey. Ama şu
Ben direkt birincilik ya da Süper Lig'e gitsem daha iyi diyorsun yani. Bunu anladım ben.
an ben bu sezonu iyi bir şekilde bitirip yani üst seviyede oynamak isterim tabii ki. Yani PTT Ligi'nde, birinci ligde veya Süper Lig'de, evet.
Evet, Bünyamin de maçtan sonra yakaladık. Yani uğursuz bir ayağımız var. <laughs> Maalesef adamları ilk mağlubiyetini aldı Bayrampaşa.
Evet.
Böyle olsun istemezdik ama kötü bir maça denk geldik diyelim biz. Bizim AlbimoSporTV'de röportajlarımız devam edecek. Kardeşim de üşüdü biraz, ben de üşüdüm.
Evet.
Ha bir şey söyleyeyim ben.
<laughs> Evet, bayağı esiyor.
Hani kardeşim üşüdü değil mi? Ben de üşüdüm yani, havada soğuk yani, burada bakmayın yani yalandan böyle şey durmaya çalışıyoruz ama havada soğuk.
Evet.
Başka röportajlarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Süper.